Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün hayatımda ilk defa bir şey deneyeceğim. Yani çok sabırsızım bunu denemek için. Siz de şu an benim ne deneyeceğimi dört gözle bekliyorsunuz. Yani sizin de bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi dünyaca ünlü YouTuber PewDiePie, kendisine ulaşmaya çalışacağım. Bir şekilde internet üzerinden mail adresini buldum. Kendisine yazacağım işte. Telefon numarasını falan istemeye çalışacağım. Bakalım kendisi bana telefon numarasını verirse onunla özel bir konu hakkında görüşmek isteyeceğim kendisiyle. WhatsApp'tan arayacağım kendisine. Diyeceğim abi böyle böyle yani durum şu. Konuşalım işte, bir şekilde anlaşırız falan diyeceğim. O zaman başlayalım. İlk olarak kendisinin mail adresine adresini bulduğum siteden kendisine yazacağım. Yani bir şeyler yazacağım. Yazayım o zaman. Öncelikle mail adresini şuraya yazalım. PewDiePie. Evet, çıktı. Mail adresi çıktı. Hemen ekliyorum kendi mail adresime. İstek gönderelim. Hmm, ekledik. O isteği kabul edene kadar da bir iki bir şeyler yazayım ben kendisine. Selamün aleyküm PewDiePie abi. Ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun? Bir de şey yazacağım. Ben senin YouTube kanalın ilk kurulduğu tarihten bu zamana kadar ki abonelerin içinde yer alıyorum. Bunu da yazalım yani. Belirtelim bunu. Ben senin kanalının kurulduğu tarihten bu zamana kadar ki aboneyim. Gönderdik. Bir de WhatsApp'tan konuşabilmem için kendisinden numarasını isteyeyim. Bakalım yazacak mı numarasını bana. Abi seninle çok özel bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bana numaranı gönderebilir misin? Gönderdim. Bakalım mesajımızı görecek mi? Mesajımızı görürse çok sevineceğim. Arkadaşlar yüz üç milyon abonesi var PewDiePie'in.
Bu kadar abone nasıl yaptı bilmiyorum gerçekten. Evet. Mesajım görüldü. Mesajımı gördü. Bakalım yazacak mı? Evet, yazıyor şu an. Yazıyor diye işaret çıktı. Bakalım ne yazacak. Çok heyecanlıyım yani. Dünyanın en ünlü bir kişisiyle şu an mail adresinden yazışıyoruz. Evet, yazdım. Aleykümselam kardeşim. Şu an yayındayım. YouTube'a video yapıyorum. Ben sana biraz birazdan döneceğim yazmış. Ben de yazayım hemen. Tamam abi. Bekliyorum. Evet, bekliyorum yazdım. Kendisi şu an yayındaymış. YouTube'a video çekiyormuş. Yani videosu bitince bana işte muhtemelen döner. Bana numarasını verir. WhatsApp'ta dolayısıyla kendisiyle özel bir konu hakkında ben de görüşürüm. Ben yine kendisine yazayım. Diyeyim. Tekrar numarasını isteyeyim. Çünkü canlı yayında olduğu için belki hani beni sallamış olabilir. Numarasını tekrar isteyelim ki bir şekilde numarasını alıp konuşalım. Abi sen bana numaranı gönder. Ben seni WhatsApp'tan arayayım. Gönderdim. Yoksa mesaj yazmayacak mı? Evet. <laughs> Lanet olası. Lanet olası mesajımı gördü ama bana şu an yazmıyor. Yazmadı. Ya çünkü YouTube için video çektiğini söyle de bekleyelim. Aa. Ah. Canım Vazon. Dünyanın tek tek insanı bu. Bunu çok seviyorum. Evet, PewDiePie'den daha çok seviyorum. Kendisi benim özel vazom. Özel tasarımdan, mücevherden yapılan, el işlemelerden, her şeyden yapılan bir şey. Çin'den geldi. Günde beş defa deterjanla, Arap sabunuyla yıkadığım için korona bulaşamaz buna. Evet, bekliyoruz. Daha şu an sonuç yok.
Yazmadı. Lanet olsun. Yaz artık. Yaz. Yaz. Lanet olsun. Bu bilgisayarı çekiliş yapacağım. Evet, mail geldi. Bana kanalımın ismini sormuş. YouTube kanalımın ismini. Hemen yazıyorum kendisine. Abi, YouTube kanalımın ismi Ala Bora. Evet. Yazdım, gönderdim. Büyük ihtimal benim YouTube kanalımı inceleyecek. Evet, çok sayıda abonem olduğunu kendisi görmek istiyor herhalde. Bakalım bir durum değerlendirmesi yapalım. Abi çok heyecanlıyım şu an. Yani şu an zaten canlı yayında olsak heyecandan yıkılırdım yani. yüz üç milyon abonesi olan bir insanla görüşüyoruz burada mail adresinde. Olmuyor abi, olmuyor. Evet, mail geldi. Benim zamanımı boşa harcadığın için seni engelliyorum demiş. Abi dur hemen yazalım. Ah! Engelledi. <laughs> Ah, aman Allah'ım, engelledi. Engel yedik. Abi şaka mı ya bu? Engelledi ya adam bizi. Vay be. Abi nasıl engeller ya? Ya abi çok güzel bir duyguydu. Ne güzel yazdık, konuştuk. Daha WhatsApp'tan kendisini arayıp sizlere bunu gösterecektim. Yani bu yaptığı saygısızlık abi ya. Resmen bizi hiçe aldı. Ta kaç senedir adamı takip ediyorum. Aboneydim. Neyse arkadaşlar. Önemli değil. Tabii sizden daha önemli olamaz bu benim için. Siz daha önemlisiniz. Demem şu ki PewDiePie'ye ulaşmak mümkün değil. Yani numarasını vermiyor. Yani başka koşullarda tekrar kendisine ulaşmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine hangi bir ünlüye ulaşmamı istiyorsanız aşağıdaki bak tam aşağıdaki yorumlarda bunu belirtin. Ben de hani onlara yazayım, onları aramaya çalışayım. Eğer iki yüz like geçerse daha iyi videolar çekeceğim. Mutlaka kanalıma abone olun.